iki bin yirmi dört yılı bitti. Yavaş yavaş bilançolar netleşmeye ve temettüler açıklanmaya başlandı. Hisse senedi yatırımcılarının hesaplarına temettülerden dolayı nakit akışı başlayacak. Peki temettü yatırımı ne demek? Temettü yatırımından bahsetmeden önce temettünün ne olduğundan şöyle kısaca bir bakalım. Temettü kar payı demek. Yani bir şirketin bir dönem içerisinde elde ettiği kardan ortaklarına pay vermesi demek. Temettü yatırımı da düzenli olarak temettü verebilecek hisse senetlerine yatırımı ifade ediyor. Elde edilen temettüler yeniden hisse senedi alımında kullanılıyor ve yatırımdaki hisse senedi adedi sürekli olarak artıyor. Böylece kendi kendini besleyen bir döngü oluşturuluyor. Temettü ödendiğinde hisse senedi yatırımcıların hesaplarına nakit para girişi oluyor. Temettü ödeyen şirketten de bu para çıkıyor. Dolayısıyla şirketin varlıkları ve piyasa değeri azalmış oluyor. Diyelim ki A şirketi yatırımcılarına altı yüz bin lira temettü ödeyecek. Temettü öncesi de şirketin piyasa değeri yüz milyon lira olsun. Öyleyse temettü ödendiği gün şirketin değeri artık yüz milyon değil, doksan dokuz milyon dört yüz bin liraya düşmüş olacak. Bu nedenle şirketin borsada işlem gören hisse senedinin fiyatı da temettü tutarı kadar düşmüş olacak. Peki hisse fonlar temettüyü ne yapıyor? Hisse fon yöneticileri temettü olarak gelen bu parayı yeniden fonun yatırım stratejisine uygun olarak yatırımda değerlendiriyor tabii ki. Peki fonlar temettü veriyor mu? Normalde yatırım fonları temettü vermiyor. Çünkü yatırım fonları bir şirket değil. Bir sermayeleri yok. Bir faaliyet sonucu kar elde etmiyorlar. Bireysel emeklilik tarafındaki hisse senedi fonları da temettü vermiyor. Ama son dönemde yapılan düzenlemelerle TEFAS'ta kar payı ödeyen hisse senedi fonları kuruluyor. Bu fonlar portföydeki hisse senetlerinden gelen bu temettüleri yeni hisse senedi alımı için kullanmıyor da yatırımcılarına dağıtıyorlar. Bunun yatırımcılara stopaj açısından şöyle bir avantajı var. Normalde hisse senedi yatırımcılarının temettülerden elde ettikleri para yüzde on beş stopaj kesildikten sonra hesaplarına aktarılıyor. Ama bu yatırımcı eğer temettüyü hisse senedinden değil de kar payı ödeyen bir fondan alıyorsa stopaj ödemiyor.